Ne haber arkadaşlar? Harika M Ç U kanalında yeniden birlikteyiz arkadaşlar. Sonunda arkadaşlar dokuzuncu bölüm artık geldi arkadaşlar. Sonunda dokuzuncu bölümü de çekiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu boy oyunu bayağı çektiğim için arkadaşlar belki bir daha çekmeyebilirim, belki çekerim arkadaşlar. O konuda kararsızım arkadaşlar. Ama bayağı çektim arkadaşlar. Çok da güçlendim arkadaşlar ve birazcık arttırdım şu şeyleri arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onları arttırdım. Şu Şunda, şu kupayı arttırdım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda arttırdım onu arkadaşlar. Tamamdır, güçlenme vakti artık. Ah. Daha fazla güçleniyoruz artık arkadaşlar. Evet, bu arada belki şurayı açabiliriz arkadaşlar ama birazcık belki zor olabilir de o yüzden. Hadi bir deneyelim şansımızı ama zor bence. Neyse arkadaşlar, bu niye elini uzatmıyor bu arada? Neyse arkadaşlar, bu kadar kupa yaptım yani, belki on bin yapabiliriz arkadaşlar. on bin kupa yapacağım belki arkadaşlar. İnşallah yapabiliriz arkadaşlar. Çok yapmamız gerekiyor arkadaşlar ama. Çok istiyor yani arkadaşlar. Bir deneyelim şansımızı arkadaşlar. Belki orayı da açarız. Bilmiyorum ben işte. Hadi bakalım. Bu arada bu niye elini uzatmıyor arkadaşlar, anlamadım. dokuzuncu bölüme sonunda geldik arkadaşlar. Bayağı dokuzuncu bölüm artık arkadaşlar. Bayağı dokuzuncu bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle bir tane daha. Bu arada babaannemdeyiz gene arkadaşlar. Bizim evde internet olmadığı için arkadaşlar. dokuzuncu bölüm sonunda arkadaşlar. Bayağı oldu arkadaşlar. Bayağı oynadım bu oyunu arkadaşlar. Bayağı keyif aldım. Bayağı öğrendim. Kol güreşi falan arkadaşlar. El güreşi öğrendim. Çok güçlendim bu oyunda arkadaşlar. O yüzden yani çok güçlendiğimiz için arkadaşlar ben şu şampiyonu niye yenemiyoruz hala ya? Ya olmuş dokuzuncu bölüm hala yenemiyoruz bunu. Vallahi M yazıyor arkadaşlar ya. Bir bakalım şuna. Abi bu ne lan? Çok güçlü lan bu. dört yüz elli üç K diyor arkadaşlar. K mı bizimki? Dur. Bizimki K mı lan? Lan benimki K neydi ya? Vallahi arkadaşlar hatırlamıyorum benimki her neyse. Bir daha arkadaşlar. Belki arkadaşlar oraya gidebiliriz ama bir şansımızı deneyeceğim. Hadi, hadi hayırlısı arkadaşlar. Pek sanmıyorum bu arada ya. Neyse. Hadi. En azından on bin yapalım arkadaşlar. on bin yapacağız arkadaşlar. on bin tane kupamız olacak. Evet arkadaşlar. Bu bölümde hiç pet açmayacağız bu arada. Çünkü belki orayı açarız diye arkadaşlar. Ama zor bence. Haydi bakalım haydi.
Bakalım. Şöyle daha çok artsın arkadaşlar ya. Mola mı versek sonra arkadaşlar, bilemedim. Hediyeyi al diyor arkadaşlar. Vay. Bunu aldık. Evet arkadaşlar, bunu alalım. Hmm, papağan çıktı ya abi, ne yapayım ben papağan. otuz yedi saniye sonra geldi. Ee, arkadaşlar. Oha, bu bir saat sonra bu arada. Şunlar bayağı şey arkadaşlar. Bayağı sonra bunlar. Her neyse, şu çarpıya basamadık. Ah, şöyle güreşelim artık. Hadi lan oğlum, niye güreşemiyoruz? Oğlum ya birden böyle bir şey. Heh, tamam arkadaşlar. Tamamdır. Tamam arkadaşlar, daha çok. altı bin yirmi sekiz oldu arkadaşlar. Vallahi billahi artık M Ç U son güce kadar geldi. Aşırı güçlü artık arkadaşlar. Evet, bu, bu kadar güç yani. Vallahi arkadaşlar on bin kupa yapabilir miyiz bilmiyorum arkadaşlar. Deneyeceğiz. Vallahi arkadaşlar deneyeceğiz. Ama bayağı dakikalar sürebilir yani. Ee, şu şeyi açmak arkadaşlar. O yüzden keşke birazcık daha kupa attırsaydım arkadaşlar. Öyle video çekseydim arkadaşlar. Ama yine de çekiyoruz arkadaşlar. Bayağı şey işte arkadaşlar. Evet. Bayağı güçleniyoruz. Ya bir şey de demiyorum bu arada. Neyse. Takas. Ha, takas yazıyor lan, ne alaka neyse. Niye yanlışlıkla dedim arkadaşlar, anlamadım ki. Aa, üç R bir. Takas üç R bir'miş arkadaşlar. Tıpkı şeydeki gibi arkadaşlar. Race Clicker'daki gibi. Ona benziyormuş. Onda da takas var çünkü arkadaşlar. Hadi. Tamamdır arkadaşlar. Bayağı güçlendi. Daha fazla, daha fazla arkadaşlar. Daha fazla. Daha fazla kupa versin. Daha fazla kupa istiyorum lan. Arkadaşlar bu elini bile uzatmıyor bu arada farkındaysanız. Niye öyle anlamadım ben de. Neyse. Hadi. Bakalım hadi hadi. yüz yirmi beş şey diyor arkadaşlar. Mağaza, mağazada ne var bu arada bir bakalım. O bura Robux'tu, tamam. Görevde arkadaşlar lan oğlum. Aa, on beş. on beşini tamamlamışız, dur. Dur bunu alamıyoruz ya. Dur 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 arkadaşlar. Dur oğlum, nereden çıktı bu şey ya. Neyse dövüşelim. Hadi arkadaşlar. dokuzuncu bölüm gücü arkadaşlar. Bayağı güçlendik oyunda. Arkadaşlar dokuzuncu bölüm gücü yani, düşünün. Ultra M Ç U artık arkadaşlar. İlk önce e, Süper'di arkadaşlar. Sonra Hyper, sonra Dark, şimdi Ultra artık. Ultra M Ç U arkadaşlar. En sonuncu bölümde artık Ultra oldu arkadaşlar. Belki onuncu bölümde gelir ama kararsız kaldım ortalıkta da. Neyse. Haydi.
Hadi bakalım arkadaşlar. Daha fazla arkadaşlar, daha fazla. altıncı dakikaya ne ara geldik ya. Haydi bakalım. Bayağıdır güreşiyoruz he. Haydi. yüz tane falan veriyor arkadaşlar, evet. yüz elli üç tane mi verdi? Kaç tane verdi ya? Haydi. Hadi. on bin kupa alacağız arkadaşlar inşallah. Haydi arkadaşlar, haydi haydi. Tam zamanı, tam zamanı. Şimdi bayağı güçleniyoruz he. Bu arada e, yani niye? Arkadaşlar bayağı kupamız oldu bu arada. on bin yapacağız. Bilmiyorum yani. Haydi. Hadi bakalım. Allah niye basamadım gene ya? He dur. Oğlum niye basamıyorum? Dur. He tamamdır arkadaşlar. Bir daha arkadaşlar. Bir daha, bir daha. Bir daha. Ha, bir daha arkadaşlar, bir daha. Haydi. Bayağı güçlendik he. Evet, niye aynı şeyleri diyorum bu arada? Bayağı kupamız oldu diyeceğim. Bayağı kupamız oldu işte arkadaşlar. Baya... Şuna baksanıza bir. Hadi. Hadi bakalım arkadaşlar. Haydi hadi hadi hadi. Daha fazla arkadaşlar. Daha fazla agalar hadi. Hadi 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 hadi. Birazcık daha arkadaşlar. Biraz on bin yapacağız arkadaşlar. on bin yapalım şunu arkadaşlar hadi. Hadi hadi arkadaşlar hadi. on bin az kaldı. Bir tane kaldı son arkadaşlar. Ama orayı açamıyoruz yani arkadaşlar. Ve sonunda on bin oldu arkadaşlar. Ama burayı bayağı çok istiyor arkadaşlar yani. Burayın için bir şey diye bir şey diyemiyorum yani burayın için arkadaşlar, bayağı bir şey demiyorum yani. Bir bakalım arkadaşlar. Bu işimiz bayağı zor bu arada arkadaşlar. Hadi oğlum neye basacağımı şaşırdım dur. İşte neye basacağımı unuttum lan. Tamamdır arkadaşlar, bin tane mi yapmamızı istiyor? Belki kolaydır arkadaşlar. Bir kere deneyelim lan.
Bence kolay değil arkadaşlar. Bakalım şu ilk başta on bir olacak mı? Şu an on ya arkadaşlar ilk başı. on bir olacak mı arkadaşlar? Şunu daha fazla arttırınca arkadaşlar. Tamam hadi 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 arkadaşlar. Daha fazla arkadaşlar. Bayağı şey arkadaşlar. Bayağı güç yani. Bayağı istiyor oranın için. Bari on bin yapsalardı arkadaşlar. Neden on bin yapmadılar bu arada? Evet öyle daha güzel olacaktı arkadaşlar. on bin yapınca oyun, oyunun sahibi arkadaşlar. Daha güzel olmayacak mı? Tabii ki de daha güzel olacaktı arkadaşlar. Yani daha ya- yakın olacaktı. İlla bu kadar zorluyor yani oyun bizi. Neyse hadi bakalım. Haydi. He, ilk baş on bir oldu. Tamam arkadaşlar biz orayı açacağız galiba. Tamamdır arkadaşlar. Orayı bir açabiliriz yani. Arkadaşlar ilk başı on bir oldu gördüğünüz gibi on beşe yaklaşıyoruz bu arada. Ben açacağız arkadaşlar orayı. Evet arkadaşlar açacağız. Vallahi çok heyecanlı bir video olacak bu arkadaşlar sizin için. Vallahi bir arkadaşlar bayağı sonunda arkadaşlar vallahi dokuzuncu bölümde artık orayı açıyoruz sonunda ya. Vallahi billahi arkadaşlar. Haydi hadi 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 arkadaşlar hadi. Orayı da merak ettim şimdi arkadaşlar. Oraya gideceğim. Orada da bayağı zor kişiler vardır arkadaşlar. Evet bayağı, bence bayağı zor kişiler var. Tamamdır. Hadi. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle daha fazla. Arkadaşlar. Ultra M Ç U gücü arkadaşlar. Ultra ultra. Tamamdır. Arkadaşlar tamam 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 hadi. Şimdi birazcık daha arkadaşlar son şey kaldı şu on beşe az kaldı arkadaşlar. Yani on beş olmasına, ilk baş on beş olmasına arkadaşlar. Evet. Bayağı az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı valla. Biz çözdük bu işi valla arkadaşlar. Haydi arkadaşlar bu bu videoda çok bununla savaştım arkadaşlar. Çok bununla güreş yaptım yani. Evet arkadaşlar. Bayağı güçlendik bu arada. Evet arkadaşlar. Ama şu şampiyon acaba kaç tane veriyor merak ettim onu vallahi arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar şampiyonu yenmeden gideceğiz vallahi oraya. Haydi arkadaşlar. Bitirmek istiyorum artık burayı. on ikinci dakikadayız. Vallahi arkadaşlar bitirmek istiyorum bu burayı arkadaşlar. Az kaldı arkadaşlar. Bakalım orası nasıl acaba merak ettim arkadaşlar. Agalar orayı da merak ettim. Oraya da gideceğiz arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Go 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 go. Ultra M Ç U. Vallahi arkadaşlar geçeceğiz oraya ya. Haydi arkadaşlar.
Sonunda geçiyoruz arkadaşlar. Neyse bu arada arkadaşlar dört yüz abone bir türlü olamadık ya. Vallahi arkadaşlar dört yüz abone olunca şarkı yapacağım. Biliyorsunuz yani. Evet dört yüz abone de şarkı yapacağım arkadaşlar. Bu arada neden M Ç U kanalında video çekmediğimi söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü M Ç U kanalında video çekmeye üşendiğim için arkadaşlar onu da çekemiyorum. Bir tanesinde uğraşayım diyorum arkadaşlar. İkisiyle değil de bir tanesiyle uğraşayım diyorum arkadaşlar. Onda da yani video çekebilirim arkadaşlar. Evet bir gün onda da çekerim arkadaşlar. Ama bayağı gündür onda on falan gündür çekmiyoruz arkadaşlar. dokuz on gündür. E, açıklamasını söyledim. Üşendim vallahi billahi arkadaşlar. Çok üşendim. Bir tanesiyle uğraşmak istiyorum. Zaten bu kanalda da her gün video çekmiyoruz ya arkadaşlar. Evet internet olmadığı için bunda da pek çekemiyoruz. Zaten babaannem de video çektiğimi söyledim. Çok... Bu arada çok az kaldı. Allah. Arkadaşlar. Vallahi çözdük biz bu işi ya. Haydi. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi. Hadi. Çok az kaldı. Hadi. Vallahi biz bu işi çözdük ya. Hadi. E bir daha arkadaşlar. Aha hızlı olmaya başladı. Hadi. Oğlum çok iyi güreştik bununla bu arada. Adamın artık kol eli ağrıyor yani arkadaşlar. Mafya patronu arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar ya sen de bir dayan ya mafya patronu. Vallahi. Mafya patronu senin de işin bitti abi. Buraya terk ediyorum ben. Artık okuldan kurtuldum sonunda arkadaşlar. Spor salonundan sonunda kurtuldum. Ve arkadaşlar son bir tane kaldı. Allah. Bastır bastır bastır. Ve bitti. Tamamdır artık zamanı geldi. Ne? Arkadaşlar ya bu şampiyonu yenmem gerekiyormuş. Ah be arkadaşlar ne güzel geçecektim ya. İlla bunun için mi arkadaşlar? Lan oğlum zor bu. Vallahi arkadaşlar ama az kalmış bunu yenmeme. Dur bunun gücü ne kadar arkadaşlar? dört yüz elli sekiz mi? Arkadaşlar vay benim böyle şansıma ya. İlla şampiyonu yenmem gerekiyormuş. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok yani. O kadar yaptık yani. Şampiyonu yenmek gerekiyormuş. Oğlum ya gıcıklık ama bu vallahi billahi arkadaşlar. Güçlenelim birazcık. Tamamdır arkadaşlar birazcık güçlenelim bari. Oyun, oyun amacı böyleymiş yani. Yapacak bir şey, bir şey yok yani. Kaç istiyordu arkadaşlar? Vallahi zor yapmışlar yani. Oyun böyle <laughs> oğlum hiç sinirlenmedim. Zaten tahmin etmiştim bir şey olacağını. Vallahi tahmin etmiştim ya.
Hay benim böyle şansıma diyeceğim de zaten yenemiyoruz da bunu. İlla şampiyonu mu yenmemiz gerekiyormuş? Son boss arkadaşlar. Belki yeneriz dur arkadaşlar ama baya çok uğraşmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onun gücünü geçtik, hala yenemiyoruz arkadaşlar. Vallahi belki şampiyonu yeneriz de o öyle yaparız arkadaşlar. Şampiyonu yenmemiz gerekiyormuş muş muş muş. Allah'ım yarabbim arkadaşlar, boşuna herhalde güreştik onunla ya. Vallahi arkadaşlar çok hiç de komik değil bana göre arkadaşlar. Baya baya çok üzüldüm yani. Arkadaşlar yapacağımız bir şey yok yani. Oyun amacı böyleymiş. İlla şampiyonu yenecekmiş. Şampiyonu yen yazıyor burada arkadaşlar. Okuldan kaç. Hay Allah'ım yarabbim ya. Vallahi hiç hiç de şaşırmadım bu arada. Geçtim bu arada onun gücünü arkadaşlar. Hala yenemiyoruz. Haydi haydi Allah Allah Allah. Bu çok güçlü bu arada ya. Bu şampiyon ne lan böyle? Oğlum sen ne şampiyonsun be. Lan ben seni gebertirim oğlum. Neyse arkadaşlar. El güreşinde benden daha iyi olabilir ama arkadaşlar ben ondan daha iyiyim bu arada. Dövüşte daha iyiyimdir. Oğlum onunla dövüşülür mü lan? Neyse ya, hayırlısı hakkı hayırlısı yani. on altıncı dakikaya kadar gelmişiz. Hay benim böyle şansıma ya. Onu mu yenecektik ya? Şimdi onu nasıl yeneceğiz arkadaşlar? Cevabı olan var mı? Valla yorumlara yazsınlar ya. Belki yenip de geçeriz de zaten onun gücünü geçmişiz artık. Yenmemiz lazım ama arkadaşlar. Valla oyunda böyle bir yani oyunda böyle bir hata var yani. Onun gücünü geçmişiz, yenemiyoruz yani. Yoksa arkadaşlar altı üç M mi diyor arkadaşlar valla. Böyle bir şeyse gerçekten. Daha M yapmadık biz ya. Valla zor yapmışlar. beş yüz kırk bir K bir K arkadaşlar ama bayağı zor yenmek yani. Tıklamaya başla diyor arkadaşlar. Valla ne boşuna mı <laughs> yendik yani ya. Vallahi pet de harcayasım yok şu an benim arkadaşlar. Vallahi yapacağım bir şey yok yani arkadaşlar. Çok kötü oldu bu ya. Neyse sapların gücünü bari bitireyim. Of ya. Vallahi arkadaşlar hiç de sinirlenmedim bu sefer arkadaşlar. Yani sinirlenmemek de bir başarı yani arkadaşlar. Vallahi. Yani yen, artık yendik yani. Oraya gitmemiz lazım. Şampiyonu yen diye bir zorluluk neden yapsın ki insan arkadaşlar? Vallahi neden öyle bir şey yapsın ki insan? Vallahi bunu gören vallahi çıldırır sinirden ya. Allah'ım yarabbim ya. Şampiyonu yen yazıyormuş. Kesin daha önceden de fark ettim onu ama Şampiyonu da yenmek zaten imkansız arkadaşlar. Bu ne lan? Arkadaşlar çok zor bunu yenmek ya. Vallahi diyorum çok zor. Neyse arkadaşlar birazcık daha şurada çalışalım belki dur. on sekizinci dakikadayız. Hatta on dokuz oldu arkadaşlar. on dokuz olmak üzere. Aha, complete to desk diyor oğlum. Ne desk ya? Görevde arkadaşlar satın al diyor. Normal görev. Bitmiş bu arkadaşlar. Ee, Allah'ım yarabbim. Hadi arkadaşlar. Haydi haydi haydi. Tamamdır arkadaşlar, bayağı güçlendik. Çok çok moralim bozuldu ya. Oğlum çekilin. Vallahi arkadaşlar yenmemize de izin vermiyor. Bu ne lan? Birazcık sert davranalım. Ya sert davranmakla yani sert ya bilgisayar yani Allah'ım yarabbim. Çok sıkı, çok sıkı Allah'ım çok sıkı. Olmuyor arkadaşlar. Vallahi olmuyor ya. Ne yapacağız? Vallahi çok zor yapmışlar. Milyon yani onun gücü ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar en azından bayağı güçlendik yani. Lan oğlum bir düzeltemedim bunu ben. Birazcık daha güçlenelim belki yeneyiz bu sefer ya. Haydi hadi. Arkadaşlar bayağı güçlendik. Hala yenemiyoruz ya. Bunun gücü milyon olmuyorsun bir de ya. Haydi arkadaşlar bir daha bir daha. Vallahi çok zor yani. Şampiyonu yen diyor ya. İmkansız yani. Vallahi imkansız ya, çok zor ya. Başlangıç usta falan. Saplar arkadaşlar. Index yapabiliyormuşuz bu arada. Oha, bu da benimle aynıymış lan. Birazcık benziyormuş benim gücüme de. Neyse. Artık arkadaşlar bayağı güçlendik. Yememiz lazım şu herif arkadaşlar. Hala yenemiyoruz ya. yirmi birinci dakikada bu arada. Niye böyle bir şey yaptılar acaba arkadaşlar? Vallahi billahi niye böyle bir şey yaptılar arkadaşlar? Şampiyonu yen diye bir şey yapmışlar ya. Ne güzel bitirecektim ya. Vallahi arkadaşlar çok zor ya.
Haydi haydi haydi. Olmuyor ya. Abi çok zor. Bir tane çark çevirelim bari arkadaşlar. Bir tane çark çevir diyor burada. Hadi. Aa dur, kupamız artmış. Hadi bakalım ne çıkacak. Ya hadi ama ya. Neyse arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok yani. Bay zor yapmışlar yani oyun böyle. Neyse arkadaşlar, siz de şu sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Harika M Ç U.